4 yıla giren İstanbul'un fotoğrafını İstanbul'a ve İstanbul'u yönettiğini zanneden beyefendiye de İstanbul'un fotoğrafını göstermek istiyor idim. Ancak gerek İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın sunumunda kendisini başka bir konuma konumlandırarak yapmış olduğu sunum perspektifi, gerekse az önce konuşan polyanacı ve haddini bilmeyen hadsize bu meclis üyelerine meşru değilsiniz diyen meclisin başkanına ses çıkarmayan meclis başkanına karşı konuşmamın şeklini değiştirdim. Kim gayrimeşrudur? Bunu anlatayım. Gayrimeşru kimdir biliyor musunuz? Emanet milletvekiliyle grup kuran, başka partinin rozetiyle seçilip eli barut kokanların desteğiyle burada oturanlar. Eğer meşruiyet alıyorsanız burada arayacaksınız. Biz bu ülkede alnının teriyle, emeğiyle İstanbul'u temsilen İstanbul'un seçilmiş meşru meşruiyesiyiz.
Ya arkadaşlar, coşku onun değil mi?
Oraya götür, oraya. Sayın Başkan'a gelince, geçtiğimiz günlerdeki konuşmamda Sayın Başkan için bu Metaverse aleminde bir isim takmıştım. Demiştim ki sanal alemde en çok konuşulan şeylerden bir tanesi Avatar Başkan. Şimdi burada altını çizerek söylüyorum ki Sayın Başkan sanal dünyada dolaşmayı çok sevdiği için bize öyle bir sunum yaptı ki sanki biz bu İstanbul'da yaşamıyoruz ya da sunduğu başka bir İstanbul. Sayın Başkan'ın 3 yılda 3 yıllık dönemde bütçe görüşmelerinde yapmış olduğu bütün konuşmaları bildiğim için sadece yaptığı konuşmaları bir temenniden ibaret olarak gördüğümü, zaten temenni dahi içermediğini gördüğümü buradan ifade etmek isterim. Sayın Başkan burada aslında meclise, aslında İstanbullulara konuşmaya değil, altılı masaya konuşmaya gelmiş.
Sayın Başkan, her zamanki gibi olayı provoke etme gayreti içerisindesin. Ekibinden birisine dahi sus diyecek nezakete sahip değilsin. Bu
Evet.
nezaketsizliğini senin alışkanlığın olduğu için toplum nezdinde seni nezaketsizliğinle baş başa bırakıyorum.
Evet.
Devam et lütfen.
Sayın Başkan burada konuşma yaparken meclis üyeleri her ne kadar burada olsa da bugün altılı masanın toplantısı var. Ben buradayım ha bana bakın, ben buradayım ha bana bakın diyerek konuşma yapmak için gelmiş.
Buradan altılı masaya mesaj, buradan son günlerde il başkanı ile arası limoni, ona mesaj vermek için gelmiş.
Bak büyük büyük yalan söyle diyor diyorsun. Sabahtan beri 20 defa yalancı lafını kullanıyorsun. Ahlak dışı davranışlarında tescilli bir vatandaş oldun. Hiç yakışmıyor sana. Hiç yakışmıyor. Hiç yakışmıyor. Tamam mı? Hiç yakışmıyor. Öyle çok gürültü yok. Bak yalan, yalan lafı çok ayıp. Hayatın gaflarla dolu. Utanacak bir yüz de kalmadı sende. Üzülüyorum sana bakarken. Üzülüyorum sana bakarken.
Evet.
Üzülüyorum.
Burası İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin meclis salonu. Sayın Başkan buraya bir kaçış konuşması yapmak için gelmiş. Ben de diyorum ki Sayın Başkan kaçma. 2024 yılında biz seni göndereceğiz. 2023 hayali kuruyorlar. 2023 hayali kuruyorlar. 2023'te akıbetiniz İTO seçimleri akıbeti gibi olacak. İTO seçimlerinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütün imkanlarını seferber ettiniz. Yetmedi, saat 5'e 10 kala Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün seçim otobüslerini spor salonunun önüne getirdiniz. Niye? Zafer kazanacaklar ya. Yahu saat 5 oldu, 5.30 oldu. Cumhur İttifakı %72, altılı masa %28. Bu değerlendirmeyi gerçekten yapmak istemezdim. Ben İstanbul'un ve İstanbul'u konuşmak istiyordum bugün. Ama gerek Polyanacı, gerekse başkan İstanbul'u konuşmayalım diye bu ülkenin bütün sistematiğine, bu ülkenin bütün değerlerine, bu ülkenin bütün kalıcı değerlerine hakaret eden bir konuşma yaptılar. Şimdi Sayın Başkan'a ben buradan çok oturaklı cevaplar vereceğim. Çıktı, Türkiye'nin kötü yönetildiğinden bahsetti. Ya sen önündeki bir lokmaya bak. Sen bu kenti nasıl yönetiyorsun? Önce buna bir bak. Türkiye'yi değerlendirmek için daha çok ekmek yemek lazım başkanım. Çok ekmek yemen lazım.
Başkanım, başkanım bak soru sordun, cevabı düzeltelim.
2000 Benden sonra cevap verirsiniz başkanım.
Şimdi hayır hayır 25 yıl öyle yok. Bana soru soruyorsun direkt. 25 yıl.
Başkan ben sana soracağım, sen de bana soracaksın.
Bana sordun ama bana sordun.
Bir dakika, bir dakika.
Diyorum ki hayır sadece bir tek soru. 25 233 kilometreyi İstanbul Büyükşehir Belediyesi kaç kilometresini yaptı cevap?
Evet söylüyorum. Ben zannediyordum ki Sayın Başkan çıkacak diyecek ki ben 2023 bütçesinde şunları şunları koydum, şunları şunları yapacağım, şunları şunları değerlendireceğim. Ne dedi? Ne dedi? Jack, Jack en sonunda en büyük yaptığı iş olarak neyi söyledi? Bağcılar'da 1000 metre park, Bahçelievler'de 500 metre park, Zeytinburnu'nda diktiği bir heykel. Türkiye kötü yönetiliyormuş. Yahu bunu söylemek için önce üzerinize giydiğiniz gömleği dikkate alarak ortaya bir ürün koymuş olmanız, bir başarı hikayesi yazmış olmanız gerekir. Bir haftada 56 kilometre tünel, 56 kilometre viyadük açan bir iktidara, 1 milyon 70 bin konut yapan ve şimdi daha 500 bin konut, bilmem şu kadar milyon metrekare iş yeri projesini açıklamış, binlerce insanı ev ve iş yeri sahibi yapmış, Türkiye'ye lig atlatmış ve Brezilya'da G20 zirvesinde dünya liderlerinin gözdesi olarak kendisini göstermiş. Dün Endonezya'da, dünyada, evet artık dünya krize girdiğinde yönü neresidir diye baktığınızda yönünü buraya döndüren bir Türkiye'yi inşa etmiş hükümete kötü yönetiliyor diyeceksin. Ve 4 yıla giren belediye yönetiminde belediyeyi iflasın eşiğine getirmiş olacaksın. Bir tane adınla anılabilecek İstanbul'a ben de şu vizyonu koydum dediğiniz bir tane projeniz olmayacak. Kalkıp kendinizi bununla mukayese edeceksiniz. Buna abesle iştigal denir.